Teknofest iki bin yirmi dört heyecanı devam ediyor. TUSAŞ standındayız. Yanımda TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Size hoş geldiniz.
Teşekkürler. Teknofest nasıl değerlendiriyorsunuz? Büyük bir coşkuyla başladı. Hürkuş, Hürjet uçuşlarını yaptı.
Yani Teknofest bizim için bulunmaz bir yer. Çünkü ayakları yere değmeyen festival. Bizim de gözümüz yükseklere, zaten tam birbirimizi tamamlıyoruz. Gençleri, çocukları, kendini genç hissedenleri burada görmek bizi acayip derecede mutlu ediyor. Ama evlerinde olan bütün arkadaşlarımızı da, gençlerimizi de çağırıyoruz, gelsinler. Pazara kadar buradayız. Mutlaka görsünler. Bu coşkuyu, bu atmosferi yaşamaları lazım, yaşanması lazım. Çünkü burası bizim geleceğimiz. Geleceğimizin şekillendiği, insanlarımızın böyle bu atmosferi içine çektiği ve yaşadığı bir yer olsun istiyoruz. Herkesi bekliyoruz.
Mehmet Bey, Kaan'la ilgili de son gelişmeleri değerlendirmenizi istiyorum. Çünkü e, yerli ve motor çalışmaları devam ediyor. Evet. Ne zaman hazır olacak?
Şimdi Kaan'ımızda her şeyin yerli olması için bütün çalışmalar devam ediyor. Şu anda birkaç tane alt sistemi, motor bunlardan bir tanesi dışında her şeyimiz yerli. En yerli platformumuz diyebiliriz neredeyse. iki bin otuzlu yılların başlarında biz yerli motorumuzla ilk uçuş denemelerimizi başlamış olacağız. İnşallah iki bin otuz iki şu andaki hedefimiz yerli motorla teslimatımızı yapmış olmak hedefimiz. Dolayısıyla o da bizi beşinci nesil uçak yapacak. O zamana kadar F on altı motorlarıyla devam ediyor olacağız. Biz inanıyoruz ki bu işin altından T İ, T R motor ve biz kalkacağız inşallah. O tarihleri hep beraber göreceğiz. E, motorumuzu da yerli yapıp beşinci nesil uçağımızı Türk Hava Kuvvetlerimiz'e teslim etmeyi planlıyoruz. Bununla da var gücümüzle çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz.
Arkamda Gökbey maketini görüyoruz. Gökbey ile ilgili son gelişmeler neler?
Gökbey'in birebir maketi burada var zaten. Bildiğiniz gibi jandarma ilk teslim, ilk müşterimiz. Bu ay içerisinde inşallah jandarma teslimatımızı yapmış olacağız. otuz Ağustos'ta zafer uçuşumuzu, üç tane jandarma platformumuzu Sayın S S B Başkanımız ve Jandarma Genel Komutanımızla beraber yaptık. Çok güzel bir görüntüydü, çok muhteşem bir uçuştu. Ekim ayı içerisinde belki yirmi dokuzunda, belki daha önce Gökbey'imizi de ilk teslimatını yapmayı planlıyoruz. Daha sonra diğer kuvvetlerimizde, diğer müşterilerimize ve Sağlık Bakanlığımıza teslimatlarımız var. Onları da iki bin yirmi beş ve yirmi altı içerisinde yapmaya devam edeceğiz. Biz çok ümitliyiz Gökbey'den. İnşallah bizim motorumuzla da teslimatı yaptığımız iki bin yirmi yedi yirmi sekizlerde günleri göreceğiz. Kendi motorumuz, yerli motorumuzda T S bin dört yüzde onu da hep beraber görürüz inşallah.
TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu yanımızdaydı. TUSAŞ'ın ürünleriyle ilgili son gelişmeleri değerlendirdi. Kaan'la ilgili sorularımızı cevapladı.